Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar düz dünyada arkadaşlar hayatta kalmaya çalışmak. Şimdi arkadaşlar hemen şuradaki köye gidelim bu arada. Arkadaşlar bu arada hemen size ayarlardan şeyi göstereyim. Ee, hop. Görüntü ayarları otuz iki yani bilgisayarım şu anda resmen çok zorlanıyor. Yani çok da zorlamıyor da yani F P S falan biraz düşecek, yani yüz yirmi F P S aralarında bir şey. Zaten şurada köy var, görüyoruz. Oraya gitmeye çalışacağız. Orayı biraz yağmalayacağız. Golemi falan öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, e, zaten bu arada ben bak e, şey yapacaktım. Ayarlar, görüntü ayarları, hem şeyler vardı ya. Kaynak paketi aynen. Tamam, bunlar tamam. Şu an Mojang Studios şey oldu. Tamam, bitti de. Bitti. Tamam, hızlı olacağız. Bakalım arkamızda mı halen? Ya gelsinler yani, hayalleri benimle mi olmak kardeşim. Evet arkadaşlar, hemen diğer köyümüzü şey yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hedefim ee, şurada bir demirci vardı. Oradan şey alacaktım ama sonra işte siz bana inanmazsınız falan diye onu oradan almadım. Demirleri falan, zırh falan. Şimdi öncelikle bir golem öldüreceğim. Şöyle hemen uç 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 uç. Lan balta bitti artık. Ve arkadaşlar demirimiz beş tane geldi. Tamam, çok iyi bu arada. Şimdi arkadaşlar hemen ya kanki yapma ya. Sen ciddisin ha. Ben senden daha ciddiyim. Oğlum siz benden daha ciddi misiniz bu arada? Teke tek gelin, tek gelin. Tek. Lan tek gelin ya. Of. Kapat. Şimdi burada da sekiz tane zırhımız var. Bu öyle olmuyor mu ya?
Olmuyormuş, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi bunları alalım. Bunlar belki lazım olur. Bu ne? Oy, demir hasarı belki lazım olur. Şimdi bunları giydik. Yok, bekle. Evet. Böyle giydik. Şimdi benim yatağım nerede? Hemen yatak. Yatağımı alayım. Yatağımı şuraya koy. Nasıl? Neyse. Tamam o zaman. Ee, şimdi şunu, ne oluyor? Kanki. Kalkar mısın yani? Benim yatağıma. Adam ol. Adam olacaksın kanka. Bak golem yok ha, öldürürüm ha. Korsan mısın nesin oğlum? Kimin yatağında uzanıyorsun lan sen? Sen hayırdır oğlum? Neyse. Sıkıntı değil. Uzansın arkadaş. Şunu koyduk. Tamam. Başka ne yapalım? Hmm. O için sekiz tane lazım. O zaman biz şey yapalım. Demir eşyalar falan yapalım. Yani balta ve ya da yok, bence zırh yapalım direkt. Ne olur ne olmaz. Neyse. Aa, niye yatmıyoruz? Canavarlar var. Canavarları mı temizleyelim illa? Neyse. Hmm, bence kask mı yapsam? Kask da yapmak istiyorum ya. Ne? Balçık bloğu bu ne? Bakalım şimdi. Şuradaki köy. Burada bir köy daha var. Bu ne? Buraya mı gidelim? Yok be oğlum. Tamam bak. Şu an ben bu köydeyim. Bu köy galiba gittim buna. Bunu bilmiyorum. Galiba gittim. Yok bence ben bunu bilmiyorum. Bak sanki burada bir demirci yok gibi ama şurada sanki var. Aynen buralarda bir yer <coughs> de var. Neyse. Ya kardeşim yani lan oğlum sen de bir şey ya. Yapışkan.
Bekle. Elmamızı yiyelim bence. Elmamızı yiyek. Ya senin ben elini öpeyim çocuk. Ya senin ananı ya. Allah kahretsin böyle işi ya. Ya yemin ederim çıldıracağım. Kur'an çarpsın ya. Abi. Bitin, Allah belanızı versin ya. Kur'an çarpsın, bu nedir ya? Ne yapacağım biliyor musun? Abi. Senin nerene avradını. Uç. Uç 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 uç. Tamam, sprintimi attım kardeşim hemen. Aynen öyle baba. Bu kadarmış. Ulan yine silah patlattılar ya. Bu mantarlı silahlardan full patlatıyorlar. Neyse. Bence artık yola çıkmaya başlayalım. Ben şuraya gitmiş miydim? Bir şeyden bir bakayım. Ben şu an neredeyim? Buradayım. Ben sanki oraya gittim ya. Bilmiyorum ki. Sanki zoom yapamadığım için de yani belli olmuyor. İnşallah boşuna yürümemişizdir. Boşuna yürümüş gibi duruyor. Bakayım bakayım. Sanki geldim. Kankiler beni salın. Ben buraya gelmişim ya. Gelmişim abi. Tamam o zaman sıkıntı değil. Şu çaprazda bir yerde yer var. Oraya gideceğim. Bak. Bak illa kaşınacağım. İlla nene öptüreceğim bana. Bazen bana yürüyüp gidersin. Seni rüyalarımda fark et. Yıldızları tutamam tutamam. Var. Başka bir evrende en güzel halinle. Bayram da bitti ya. Bayram bizim neyimiz abi. Ulan bak burada demirci gördüm bak. Ne yaşıyorsun ya? Aslında ilk oraya mı gitsem? Şu demirciyi de çok merak ediyorum aslında. Demirciden başlayalım. Bence demirci.
Şu demirciye bir hızlı gidemedik ya. Üç. Çok zor, ciddiyim. Harbiden bayağı zor yani. Değil mi? Bence zor. Hem de bayağı zor. Arkadaşlar mavi skinim miydi? Sizce bu mu iyi? Yani ben bence bunu şey yaptım. Çünkü bu biraz daha gerçek insan tipi. Oğlum diğerine gidiyorum, diğere çıkıyor. Bir sürü köy çıktı ya. Şu düz dünyada en sevmediğim şey şu yeşil şeyler. Ama sanki orada da bir demirci var ya. Bilmiyorum ki. Hepsine gideceğim bu arada yani. Burada kaç gün oynadığım göstermiyor değil mi? Göstermiyor. Oy Golem baba herkesin içinden geçiyor. Hmm. İyi yani bir şeyler yapılır onlar. Aslında arkadaşlar e, hayalim elmas set olmak ama tabi zor bir iş. Çünkü yani zor. Hey uç. Allah'tan golemi hızlı yapmamışlar. Hızlı yap. Oğlum hadi lan, bir saat gelmemiş. Hadi öl lan. Öl, öl lan, öl. Öl hayvan öl. Lan bu ne? Allah Allah. El, el. Teşekkür. Bence artık bir şey hak ediyoruz. Demir seti hak ediyoruz. Bence hak ediyoruz abi.
Şimdi hemen bir tane göğüslüğümüzü yaptık. Ve, ve kaskımızı da yaptık. Miğfer deniyor oyunda. Ve artık demir set olduk. Gerçekten enfes bir şey bu. Evet arkadaşlar, o zaman şunu da alalım. Başka kalmadı köy şeyimiz demirimiz değil mi? Kalmadı. Şu tarafa doğru ilerleyelim. İnşallah şey vardır. Hangisine gitsek? Şuna gideceğim ya. Sanki orada bir demirci var. Arkadaşlar kaskımız, e, her şeyimizi yaptık. Tek isteğimiz balta ve kılıç. Onları tamamlarsak gerçekten çok iyi olacak. Ee, bu arada arkadaşlar bir shader açak mı? Ne diyorsunuz? Hadi bir tane bir shader açak. Ama fena kasacak. Çok da kasmadı aslında. Yani biraz karanlık gösteriyor aslında. Monitöre bakayım. Monitör biraz ısınmış aslında ya. Ama bir şey olmaz. Sonra arkadaşlar şuraya da bakacağım. Sonra belki golemi öldürürüm. Golemi öldürdükten sonra artık videomuzun sonuna geleceğiz. Ve demirci değilmiş. Şu şeye yanıldım. Neyse. Bir şey olmaz. Abi oğlum var ya, bu goleme vurunca ben şey oluyorum ya. Sis. Stres oluyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman gelmediğine göre golem, biz artık videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.
Abone olmayı unutma.